Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün işte ilk önce eşyalarım yok. İşte neredeler acaba? Neredeler ki? Neredeler? Aa, burada işte. Biraz ama ben şimdi biraz yatayım. Ve şimdi ama zaten çünkü ben biraz taş toplayacağım çünkü. Şimdi ben şimdi taş topluyorum. Çünkü ben ne yapacağım? Gece taşları eve götürüyorum.
Mert bak 40 pidesi yiyorlar. Biz hani Eyüp'e gittik ya, Eyüp Sultan'a.
Tamam.
40 pidesi yemiştik, hatırladın mı?
Evet.
Ha bak orası.
Ben şimdi bunu çalışma masası. Ben şimdi bunu ben tuval yapalım. Şimdi ben böyle tavuk lokular koyuyoruz.
Aa, bunlar ne? Mami kanarton çiçeğin ismi. Boya yaptı.
Bak.
Ne?
Bak.
Ben şimdi...
Eyüp Sultan'a.
Evet.
Gitmiştik değil mi? Hatırladın mı?
Evet.
Bak gösterecek, pideciyi gösterecek. Bak işte Eyüp Sultan Camii. Hani gezmiştik orada.
Evet.
Sen babanın elini tutuyordun.
Evet. Şimdi ben şimdi dışarı çıkayım. Bugün sevgi dolu ve arkadaşlarımızdan bir görüşürüz ve bay bay.